Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. DİSK asgari ücret teklifini Türkiye'ye duyurdu. Böyle bir rakam ne duyuldu ne görüldü. Rekor teklif. DİSK Yönetim Kurulu Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, asgari ücret tekliflerinin on üç bin iki yüz lira olduğunu kamuoyuyla paylaştı. DİSK Yönetim Kurulu Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, asgari ücret talebini açıkladı. Açlık sınırına dikkat çeken Çerkezoğlu, en az on üç bin iki yüz T L olmalı dedi. on sekiz milyon çalışanı doğrudan etkileyen asgari ücret zammı için maraton bu hafta başlıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücret miktarını kararlaştırmak için ilk toplantısını yedi Aralık'ta yapacak. Görüşmeler öncesi Türk İş Başkanı Ergün Atalay, kırmızı çizgilerinin yedi bin yedi yüz seksen altı T L olduğunu belirtirken, bir diğer açıklama ise Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'ndan geldi. DİSK Yönetim Kurulu Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun yaptığı açıklamaya göre asgari ücret en az on üç bin iki yüz T L olmalı. Çerkezoğlu asgari ücret zammı konusunda şu ifadeleri kullandı. Merkez Bankası ve DİSK-AR verileri asgari ücret civarında bir ücretle çalışanların oranının yüzde ellilerde olduğunu gösteriyor. Milyonlarca işçi asgari geçim için yetersiz olan asgari ücretle geçinmeye çalışırken, işçilerin bir bölümü de yasal asgari ücrete dahi erişemiyor. Giderek artan bir biçimde daha çok emekçi asgari ücrete yakın ücretlerle çalışır hale geliyor. Ücretler asgari ücret düzeyine geriliyor. iki bin beş yılında aylık ortalama ücret ve maaş geliri asgari ücretin iki virgül iki katı iken iki bin yirmide asgari ücretin bir virgül yedi katına geriledi. İşgücü maliyeti araştırmalarına göre ise asgari ücretin ortalama işgücü kazancına oranı iki bin on ikide yüzde kırk dört iken iki bin yirmide yüzde yetmiş üçe yükseldi. Asgari ücret kişi başına gelire paralel olarak artsaydı, brüt asgari ücretin iki bin yirmi ikide ortalama beş bin yedi yüz otuz sekiz T L değil, on bin T L'nin üzerinde olması gerekirdi. Asgari ücret miktarı saptanırken, asgari ücretin ortalama ücret olduğu gerçeği unutulmamalıdır. Gerek yüksek enflasyon, gerek yoksulluk sınırı, gerek gıda fiyatları artışı ve gerekse ekonomik büyüme dikkate alındığında asgari ücret en az net on üç bin iki yüz T L olmalıdır. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.